Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda bu oyunun videosunu yapabildim artık. Bayağı uzun sürdü. Şimdi yarış yapacaktık en son. 3 kişiyiz. Artık ben yorumlar kısmına yazacağım. Şifreyi falan da vereceğim. Herkes gelebilir. Beraber yarış yaparız. Farklı içerikler de yaparız. Şimdi ilk başta bu arabalarla yapacağız. Burası küçük bir yer. O yüzden küçük araç kullanmak gerekiyor. Ha, bu arada ben söylemedim ya. Başladım ben. Bu oyun güzel zaten ya. Benim de çok hoşuma gitti. Bu niye benim elimde duruyor? Heh, böyle daha iyi. Şimdi bineceğiz arabalara. İlk başta bunlarla yapacağız. Sonra motor seçeceğiz. Ama burası da küçük yer olduğundan küçük araba kullanabiliyoruz sadece. Ben şu ortadakine bineyim. Binilmiyor mu? Binilmiyor mu ya? Niye ki? Bu arada ben hiç bilmiyordum ya. Herkes arabayı kendi koyması gerekiyormuş. O yüzden herkes farklı araç alacak. Bu nasıl araba ya? <laughs> Güzelmiş. Buraya gelsen iyi olur. O ne ya? Büyük o. Olmaz, o çok büyük. <laughs> O bizi kaldırır mı ya? Yani hızlı gidiyorsa olabilirdi aslında. Hazırsanız başlatayım artık. Nasıl olacak acaba ya? Heyecanlıyım. Başla dediğim an gideceğiz. Bak sakın erkenden başlamayın. 3 2 1. Dur, yazamadım.
Ya benim araç niye bu kadar ağır gidiyor? O Avikus güzel uçtu ya. <laughs> Lan hayır. Çekil önümden. Lan ne oluyor? Çekil önümden. Lan ne oluyor? Ya hayır. Çok iyi gidiyordum ya. Ya hayır. Bitti, iki turdu. Şimdi araç değiştirelim. Hareket etmiyor mu? Benim ediyor. Hadi bu sefer de motor. Ya bu arada hastayım ben. Burnum çok akıyor ya. <laughs> Motora bak.
Ayakta duruyor. <laughs> 3, 2, 1. Başla. Öndeyim. Lan hayır. Ya hayır. O kutuyu fırlattım. <laughs> Ben iyi fırlatıyorum ya. Lan hayır, takılma. Ben bayağı öndeymişim ya. Bitti ama aramızda niye bu kadar fark var? Abigus ikinci oldu. Hem de amele motoruyla. Kutular çok mu sorun yaratıyor ya? Bende niye bir şey olmadı? Ya ben çarpınca kutular <laughs> uçuyor gidiyor ya. <laughs> At mı? Olur. Neredeydi o? Dur, benim favori atım vardı. Atla rampadan geçer miyiz? Şu an ben onu düşünüyorum. Ya bu ne ya? Başlatıyorum. 3, 2, 1. Başla. Koş. Kutuya çarpsam ne olur? Ben şöyle ucundan bir çarpayım. Yani bir şey olmuyormuş.
<laughs> Burası cidden biraz zor ya, alan dar. Burada tamamen küçük araç kullanacaksın. Şu kutular bende sorun yaratmadı da. Sorun yaratırsa zaten onların yanından geçmek biraz zor olabiliyor. O bayağı geride kalmışsın ya. Avigus da yok. Ha, o geliyor. Yani büyük araçlar için de bir yer yaparım. Onu yaparken de video yaparım belki. Şöyle bayağı geniş olsun da takılmayalım. Bir de her araçla olsun. Gelmek isteyenlerle orada yarış yaparız artık. Burası denemelik olsun şimdilik. Bir daha kullanmayız belki. Atı da ne kadar yavaşmış ya. Uzun sürdü. Hı, ne diyeceksin? Bitiriyorum. Bitirdim. Evet ya, bu ben fazla zor yapmışım. Hızlı gidemiyoruz. Hemen ben bunun yenisini yapacağım. Bu zaten denemelik oldu. Neyse ben bitireyim artık.
Dur şimdi nereden dans ediyorduk ha? Bunu seviyorum. Dur dans etsene ha. Bu videoda yarış yaptık işte. Yok çok uzun oldu ya. Uzun oldu. Onları sonraki video yaparız. Daha iyi bir yer yaptığım zaman zaten tüm araçlarla yarışacağız. Tankla da olacak, hepsiyle olacak. Şimdi yeni yarış yeri yaptığım zaman ben onu yaparken de video atarım belki. Sonra ben onu yaptıktan sonra yorumlar kısmında zaten ben şifreyi falan vereceğim. Herkes gelebilir video yaptığım zaman. Neyse. Bugünlük bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.